Merhaba arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir geçiş yapıyorum. Şimdi House Designer'e bakın ne hızla geçiyorum. Hop. Gördünüz değil mi? Çok hızlı geçtim. İnşallah müzik, müzik yoktur. Tamam, müzik yok. Evet, telif hakkı falan geliyor sonra. Telif hakkı da çok kötü bir şey. Yani ne olduğunu tam şey yapamazsam da. Yani neyse, telif hakkı kötü bir şeydir. O yüzden olmaz. Ee, evi birazcık böyle düzenlemiş olabilirim ama biraz. Burada televizyon var. Vazo var, koltuk var. Işıkları taktım. Banyoda bakın böyle. Şunun ışık düğmesi orada. Bunun da burada. Banyonun niye dışarıda olduğunu söylemiyorum. Bizim evde öyle çünkü. Yani bizim ev benzesin diye öyle yaptım. Öyle. Ya öyle. Öyle. Şimdi anahtarlık var. Gördüğünüz gibi üç tane anahtar var. O zaman işe hemen başlatalım değil mi? Bir enerji götürüyorum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi imleci çöp kutusu değil, çöpe bir kere. Onu yanlış yazmışlar. Bir buradan <laughs> puan kırarım ben. Tabii ki kırayım. Niye kırayım? Ben kazma mıyım? Şimdi Öner ve müşteri. Bu işi başlatma. Neyse, yeniden başlatma falan var herhalde. Şimdi yeniden bir dakika. Hemen bu işi yeniden başlatalım. Bir temizlik bir oyunu. Kesin elimize süpürge verecekler. Böyle amele gibi çalışıyor. Evet, çok klasik bir şekilde. Henüz şey taktikleri yok işte. Evet, tamirattır, şeydir, mühendisliktir, dekorasyonculuktur. Temellerini öğretiyorlar bize. Bir tane daha hemen görev yaparım. Editte hızlandıramıyorum. Hızlandıramıyorum. Maalesef edit uygulaması maalesef kötü bir uygulama olduğu için, her şey paralı olduğu için siz ne demek istediğimi anladınız, hangi uygulama olduğunu, o yüzden olmuyor. Yani bazı şeyler öyle de yazı bile, mesela yazı türü bile hepsi paralı. Ben de o parayı verir miyim? Vermem. Niye vereyim? O kadar hak etmiyor bence. Ne olduğunu siz anlamışsınızdır zaten. Diğerlerine yüklemeye gerek yok. Üşeniyorum ha. Yani şimdi onun bir daha silmesi var. Bir daha yüklemesi var. Şey zor işte. Kapasitede kalıyor. O yüzden ben bunu nereye koyacağım orada? Uygulanamaz dediğine göre tavana. Ben yere yapalım. Tavanı da olmuyormuş bu arada. Neyse. Hızlı konuşuyorum. Niye bilmiyorum. Öyle. Ee, aynaymış bu, evet. Ben de pencere gibi bir şey ne işi var orada diye diyorum. Diyor, diyorum. Galiba diyemiyorum. Bu arada videoyu beğendiyseniz şimdiden like atmayı unutmayın ve derken üç bin dört yüz kırk paramız olmuş durumda şimdi. Burada ne var? Anahtarlık var. Tamam, ben biliyorum. Aynen.
Diye. Ben de daha bir şey demeyeyim en iyisi şimdi. Ee, daha buralara mutfak gelecek. Buralara mutfak nasıl gelecek? Yürüyerek gelecek şimdi. Kargo şirketinden gelecek birazdan mutfak. O sırada ben nereye yapayım? Evet, salonu biraz daha devam edelim. Bu arada burayı dekorasyon siz sıkılırsınız diye ayarlamadım. Öyle. Şimdi buradan bir resim seçmem lazım benim. Seçeyim. Ben bir seçeyim. Ha, bir seçeyim. Böyle seçemiyorum. Resme gerek yok diye varsayalım ya da yok sayalım resmi şimdi. Vazolar diye kısım gelmiş ya. Ha yok, vazolar diye gelmiş. İyi bak. Bu ne, tabure mi var oyunda? Vazoymuş. Vazo şüpheli. Şimdi buraya bir tane halı atalım. Halı. Halı, halı, halı ne olur? Ya yer zaten halı komple de. İşte. Kim işte? Yani işte. Yani ya House Designer'ın mantığı işte. House Designer'ın mantığı. Çok beyin yormamak lazım. Niye yorayım ki beni? Zaten derslerden yorulmuş yeteri kadar. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye diyor oyun bana. Ya bir halı alacak kadar da parası olmaz mı insanın ya? Hemen bir tane daha görev yapalım da halı alalım değil mi? Sonra da paramız bitiyor. Serenity. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Aa, tesisat işlerine gelmişiz. Ben de farkında değilim. Bu arada gayet iyi dekorasyon yaparım. Ha, öyle. Daha bir şey koydurtmaz umarım. Büyük eşya olarak. Ya bu da çok büyük değil de bizim evdekilere göre. Bizim lavabonun, bu lavabonun iki katı falan herhalde. Yani herhalde. O yüzden bir tane halı alacak paramız olmuş durumda şimdi. Alın. Aa, bu daha iyiymiş. Ne? Ya da belki beynim bana daha az para harcamak için kandırma yapıyordur. Bilemiyorum. Evet, bunu alalım. Gayetten harika oldu. Öyle böyle değil yani. Böyle oturabiliyoruz. Halıyı seyredebiliyoruz. Ama televizyon aldık, o kadar paraya gerek yok. Böyle televizyon seyredelim daha iyi. Böyle karşımızda binalar falan var. Işıklar yansıyor. Bu ne? Yarım saat ışık izliyoruz. Evet, çok harika bir program. Ne ofis şeyi var herhalde. Vlog. Vlog. Öyle. Şimdi enerji de yenilenecek. Ben o sırada bir görev daha yapayım. Döşemek gerekiyor diyor. Odayı döşeyeceğiz. Sıkıntı yok. Hemen şuradan.
Bir tane ha böyle bir şey istiyor. Chat diye bir sehpa istiyor. Chat yayınlarda olan değil mi? Neyse. Ya sadece yayında değil, oyunda da oluyor da chat. Yani chest diye geçiyormuş, tamam. Chest. Orada T var. Ama S var. Şimdi o yüzden dikkat etmek lazım. Bu arada buraya kadar izlediyseniz de bir abone olmayı unutmayın yani. Canınız isterse tabii. O da size kalmış. Bu arada yakında Piggy bölümünün de Piggy bölümünün yeni serisi gelecek. Ne? Ne? Ha dur, Piggy serisinin yeni bölümü gelecek. Evet. Öyle yani. Ha bir de build modda harita yapıyorum ben. İki tane. İkincisindeyim şu anda. Birincisini çekmedim. Niye? Çünkü insan bazen böyle dalıp gidebiliyor, unutabiliyor. Öbür videolardan izlenme de gelmediği için izlemiyorsunuz videoları, o yüzden tabii. Buna güzel bir like gelirse onu da şey yaparım. Bu arada ben onun için bir ay uğraştım söyleyeyim. Öyle yani. İkincisini üç aydır iki aydır falan yapamadım. Kaliteli ha. Aslında değil. Ama kaliteli yani de. Kaliteli yani de üstünlük. Neyse. Şimdi şöyle iki tane oyun konsolu falan atsak böyle. Ha. Böyle bir tane oyun şeyi atalım. Bu da sekiz yüzmüş ya. Valla dört atacaktım da bir kere beş şimdi buraya sığmaz. Burada da duruyor ama yani yani hani bin hani biraz pahalı. O yüzden daha az yer kaplayan bundan almak gerekiyor. PlayStation üçten. Ha. üç. Oyun konsolu diye Play Play konsolu. Böyle bir şey yazmışlar oraya. Yani İngilizcesini çeviremedim. O yüzden o kadar beklemeyin benden. Ama o bayağı iyi duruyor. Neyse. Şimdi öncelikle biz yeni işimize gidelim. Yeni işe, sanki yeni işe giriyoruz. Bu arada bu oyunun sürümleri nereye kadar gidecek? Ve dört bin mi ne gelmiş? dört bin ya. Yok dört yüz. yüz. İkili koltuk. Ha, bundan bahsediyor. Çok güzel olmuyor olmuyor. Oradan desek. Şöyle yapıştırabiliriz koltuğu buraya. Tamam, tam yapıştı mı? Şöyle bir şey kaldı ama bundan bir şey olmaz ya. Olmaz değil mi? Değil mi? Cevap versenize. Ya siz cevap versenize ben mi duyacağım sanki? Yorumlara yazın. Bunlar da hep yorum kasma taktiği. Ofis masası simple diyor. Ofis masası, ofis koltuğu. Tamam, ben de televizyon koyacak üzerine falan zannettim. O zaman buraya alalım. Böyle çekelim burada. Cama baka baka çalışsın. Bir de bilerek yamuk koydum. Biraz sinir olsun. Öyle.
Hızlı oynuyorum ha oyunda. Bu niye sonradan aldıktı? Neyse. Şöyle alalım bir tane. Şöyle oraya gelsin o. Oraya gelsin o. Neyse. Oh, yoruldum ve o kadar hızlı konuşuyorum ki. Tamam, oldu. Oldu. Yakınlarda bir kasırga çıkmış olabilir. O benim üflemen yüzünden değil yani. Söyleyeyim. Bir ara fırtına mı ne çıkmıştı ya geçen gün. İki gün önce falan. Neyse şimdi. Ben ne anlatıyorum ya? Bu arada şuraya bir tane şey alacaktık, tamam. Doğru, beynim yine doğru. Galiba beynim yok benim ama. Hep duruyor çünkü. Yani var da çok kullanamıyorum. He, öyle, öyle. Bir bilgi yani. Ama bu bilgiyle ne yaparsınız yap. Şöyle iki tane konsol şey yapalım. Bizim evdeki bundan değil ya. Bizim evdeki daha kaliteli. Ha. Daha kaliteli üstünlük. Öyle bugün de bir tane şey yaptık. Halı attım oraya buraya. Param kalmadı. He. Param kalmadı. Fakir kaldım. Windows'u değiştirmeniz diyor. Windows'u değiştirmeniz diyor. Ablacığım ben yazılımcı mıyım? Nasıl yapacağım onu? Herhalde beni Microsoft'tan falan mı sen? Ne yaptın ya sen abla? Abla ne yaptın? Bu arada komple odayı söküyoruz biz herhalde ya. Yakında odayı kendi evimize alıp götüreceğiz herhalde. Ya da ne bileyim. Windows'a yeni bir sürüm çıkart da diyebilir. Ben niye bu kadar Windows dedim? Bu arada reklam değildir ha. Rek bunun nasıl reklam olacak? Bunun nasıl reklam olsun zaten? Yani bir tane daha markadan bahsetmişim. Arkadaşlar reklam değildir. Gerçi Windows öyle bir marka mı sanki? Bu kadar mıydı? Ha, iyi bari. O da herhalde misafir odası ya, hiç girilmemiş. Misafir odası sizin evde var mıydı ya? Onu yorumlara yazın bak mutlaka. Bizim eski evde vardı. Şu anki evde oda yetersizliği var. Yetersiz oda. Yetersiz bak. Harbiden yetersiz bak yani. bin üç yüz doksan param var. Şu bile bin üç yüz. Bu bile. Bu bile ya. Bu. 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 Bu diye bir şey mi var? Şimdi. Sana hoparlör şey yapalım biz ya. Ama bu da çok büyük ya. Küçüğü yok mu bunun? Soundbar nasıl bu sığmaz ki zaten. Soundbar'a gerek yok. Böyle hoparlör.
Ha bir de mouse atayım yanına. Bulamadım. Şimdi. Şuraya bir resim lazım öncelikle. Bu arada duvarları valla hangi renge boyatayım? Hangi renge boyayayım? Bu önemli bak. Bu gerçekten önemli. Onu yazmazsanız bunu yazın. Ya mutlaka yorum yazıyorsunuz ha. Yorum yazmadan olmuyor yani gerçekten. İzlemediğinizi varsayıyorum. Orada on milyon, on bir milyon sekiz yüz yetmiş altı bin üç yüz yirmi dokuz yazsa bile yani izlemediğinizi varsayıyorum. Yorum yoksa tabii. O yüzden duvarları hangi renge boyatayım söyleyin lütfen. Ben kararsız kaldım. Ben öyle işlerde değilim. O yüzden. Ancak bende dekorasyon var ya da şu zemini ayarlama var bende. Bir de ışık şeyleri var. Bu arada ışıklar çalışıyor. Bunu şey yapınca bu açılıyor. Bunu açınca o açılıyor. Mesela bunu bir daha karışık şey yapma yok. Mis gibi. Şöyle bir tane alet vardı. Bu var. Bunu ayarladım. Öyle. Video dışında kasılırım. Siz yokken. Birazcık param olur. Düzenleme yaparız eve. Ondan sonra hangi renge boyatacağımı söyleyin lütfen. Öyle. Daha anlatacak bir şey yok. Bu arada bin üç yüz doksan param kalmış. Onu da harcayayım bence şimdiden. Evde oksijen yok. Bir tane bitki alayım. Kaktüs var, o olur. Ha bunlar ucuzmuş ya. İyi bari. En az yer kaplayan da bundan. Lan en az dedik, bağrımıza bastık. Bu en çok yer kaplayan. Bu da en çok yer kaplayan. İkisi birden ne kaplanıyor ya? İkisi birden nasıl oluyor? Acaba? O zaman tek çözüm bundan almak. O şey değil de bak tam buraya. Tam bu ama oraya olmazsa yani ben nereye alacağım bunu? Ne ne ne? Bu nerede dursun o zaman? Hmm. Aa kayıt durdu. Ha durmamış. Durdu mu kayıt? Şey, bir şey söyleyin. Kayıttayım değil mi? Kayıttayım. Ben kapatayım şimdiden bence. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Yani dikkatli bakın. Aynaya çok karşısına bakmayın. Normal bakın öyle. Olmuş mu? Ha, tamam.